Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar atması, hasar kapılar bakması, Yüce Mevlam inşallahım. Bugün de sizlerle arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar sizlerle bir göstereyim değerli izleyicilerim. Ablam şöyle yakından göstereyim, sizler de daha iyi görün. Şöyle gördüğünüz gibi börülce yemeği yapmış, yani karnı kara yemeği de deniyor, bazı kişiler öyle diyor. Sizlere de öyle söyleyeyim ben. Bazı kişiler bilmiyordur çünkü iki adı olduğunu. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz, beğenilerimiz, yorumlarımız tamamen ücretsizdir canlarım. Reklamlarımı, videomu atlamadan sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Sonuna kadar izleyin değerli izleyicilerim. Keşfete düşelim sizler sayesinde. Şöyle bir de sizlere dün gece yapmış olduğumuz sahurda böreği göstereyim. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da işte tava böreği denebilir buna. Sacımız olmadığı için tavada yaptık. İşte bu hazır yufkadan oluyor arkadaşlarım. Hazır el açması yufkadan yaptık. İçerisine bir de çökelek koyduk. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Sizler deneyebilirsiniz. Sahurda güzel oluyor arkadaşlarım. Ama tabii ki birazcık susattı akşama kadar beni. Yani suyu çok içiyorsanız yapabilirsiniz. Suyu az içiyorsanız yapmayın yani arkadaşlar. Ben suyu çok içtiğim halde böyle oldum. Boğazım gerçekten kuskuru oldu. Hiç ağzımın tadı tuzu yok sabahtan beri arkadaşlarım. İşte yeni kulaklığımla denedim. O da güzel oldu. Hepinize de çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için, destek verdiğiniz için. Allah'ım hepinizden bir kere değil bin kere razı olsun inşallah değerli gönül dostlarım. Bir de sizlere arkadaşlar çiçeğimizi gösterelim canlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Kurumaya başladı neyse arkadaşlar bu ya. Bir daha açar mı bilmiyorum. Şu şekilde yakınlaştırayım sizlere iyice görmeniz için. Değerli gönül dostlarım. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Bu şekilde oldu işte. Görünümü de şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu yerine koyayım. Bunu arkadaşlar ben mutfakta bekletiyorum. Mutfakta duruyor yani. Balkona koymadım. Normal balkonda durması gerekiyor. Ev işte koku verir belki diye düşünmüştüm. Ev içine koymuştum. O da ne bir koku var ne bir şey var. Hiçbir kokusu falan yok arkadaşlar. Vallahi gerçekten. Belki bundan sonra olur, onu da bilmiyorum. İşte marketlere yeni lale tohumları, sonra başka tohum vardı. İris tohumu da bir şey yazıyordu. Şöyle renkli renkli büyük büyük olan çiçeklerden vardı. Onlardan falan alacaktım. Onlardan almadım arkadaşlar. Onlardan kaç tanesi? 5 tanesi olması lazım. 5 tane tohumu 25 olması lazım. Ben bunun 10 tane tohumunu 25 liraya aldım.
Öyle yani arkadaşlarım işte. Okuldan da daha yenice geldim ben. Üstümü hemen bir değiştirdim. Size hemen bir videomu başlatayım dedim. Sohbet işte bu videomuzu böyle bir başlatayım dedim arkadaşlarım. Hayırlı sabahlarınız olsun sabah izleyen izleyicilerim için, akşam izleyen izleyicilerim için hayırlı akşamlar olsun inşallah. Sahurda izleyicilerim için sahurları hayırlı olsun inşallah. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam, değerli can dostlarım. Oruçlarla aralarınız nasıl gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Benim şu anda iyi gidiyor arkadaşlarım. Çok şükürler olsun, bin şükürler olsun. Bugün de orucumuzun tam kaçıncı haftası? Perşembe günü akşamı işte birinci oruç günüydü. Perşembe. Tam bugün arkadaşlarım 8 gün olmuş yani oruç başlayalı. Bizim de işte bu pazartesi sınavlarımız başlayacak. İnşallah sınavlardan da iyi alırım arkadaşlarım. Oruç oruçlu gerçekten sınavlarda çok güzel oluyor. İnsan sürekli bir susuyor. Sonra ne oluyor? Sizlere de söyleyeyim. Böyle bir sanki heyecan oluyor. Heyecan olunca insan da su içme isteği geliyor. Su da içemiyorsun maalesef oruçlu olduğun için. O yüzden biraz daha fazla yiyip içmen gerekiyor oruç zamanında arkadaşlarım. Bugün akşam yemeğine işte böleceğimin yanında başka ne yaparız bilmiyorum. Dolabımızda ne yemeği bu? Şöyle gördüğünüz gibi patates oturtması var. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlar? Bu patates oturtması. Sonra tarhana çorbamız var. Yapmış olduğumuz haşhaşlı revani var, hala o da duruyor. Daha işte birkaç çeşit bir şeyler yaparız arkadaşlarım. Allah'ım ne verdi yeriz. Çok şükürler, bin şükürler olsun Rabbime, Rabbimin verdiği nimetlere. Belki arkadaşlar makarna falan yaparım. Belli olmaz yani bana. Aslında domates makarna yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum tadı. Denersem inşallah sizlere de onu yarınki video olarak bugünden çekerim. Denersim arkadaşlar. Yarın zaten sizler görürsünüz. Videolarımızın arkadaşlar izlenmeleri çok az. Videolarımızı bol bol izlerseniz, paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Sizlere elimden geldiğince sıkmamaya çalışıyorum. Böyle doğal, günlük vlog şeklinde çekmeye çalışıyorum. Öyle yani arkadaşlarım. Başka ne çeksem sizlere bilemedim şu anda. Videomuzda şu anda tam 5 dakika 17 saniye oldu. Ön kamerayı çektiğim için tabii ki görebiliyorum. Arka kamerayı çeksem göremem. Öf, elimi acıttım. Elimi dolaba çarptım yine. Bazen oluyor işte böyle arkadaşlarım. Değerli can ailelerim. Bizim önceden arkadaşlarım bayağı bir kuşumuz vardı. Muhabbet kuşumuz. 4-5 tane vardı bayağı arkadaşlarım. Neyse buraya balkonda nereden düştüyse bu rüzgar mı düşürdü bilmiyorum. Şöyle sizlere bir göstereyim.
Arkadaşlarım, can dostlarım. Niye böyle olmuş ya? Şöyle görüyor musunuz? Kuş kafesi. Bu kim bilir 4-5 yıllık var işte bu arkadaşlar. Bayağı olması lazım yani. Bunun da yeri buradaydı. Şuraya koyalım, yerine asalım. Nasıl düştü bu onu da anlayamadım ben. İşte şimdi geldim arkadaşlar buraya, bir baktım düşmüş. Kedi falan mı düşürdü bilmiyorum. Şöyle ya da yere koyayım, az sonra koyarım yerine. Değerli canlarım. Şöyle sizlere de bir göstereyim tekrardan. Şuradaki biberlerimi. Görüyor musunuz arkadaşlarım şu şekilde? Bu videomu kırpmayacağım için şöyle düzgünce çekmeye çalışıyorum sizler için arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de sizlere şöyle soğanlarımı göstereceğim. Soğanlarımızı işte şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyor musunuz canlarım? Soğanlarımızın durumları da böyle. Yine kuş sesleri geliyor balkonumuzda, sizler duyuyorsunuzdur. Duyuyor musunuz arkadaşlarım kuş sesleri ne güzeller gerçekten. Gökyüzünü göstereyim bir de sizlere şöyle. Görünürse tabii ki. Görüneceğini pek düşünmüyorum da. Şöyle yine iyi göründü ya. Hiç görünmez diye düşünmüştüm ben. Şöyle. Gördüğünüz gibi gökyüzü de. Şöyle göstereyim arkadaşlarım sizlere evleri falan. İşte burası karşısı bizim kafe mi ne olacaktı şurası. O da daha bir şey falan olmadı gördüğünüz gibi. Şöyle karşımızda zaten ağaçlar var şu şekilde. Sizler de görüyorsunuz canlarım. Şöyle bir de sizlere arkadaşlar gülü göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Tam şu tarafta. Tam şu. Gördüğünüz gibi. Kanalımıza lütfen abone olmayı, destek olmayı unutmayınız. Şuradaki karşıdaki evde bir akrabamızın oluyor bizim de yine. Ama tabii ki onlar kalmıyor. Önceden kiracıları vardı. Onlar vardı arkadaşlarım. İşte şu anda boş. Satacak galiba onlar da orayı. Ne yapacaklar bilmiyorum. Zaten kendilerinin evi var. Ne yapsam başka ben bilemedim ki arkadaşlar. Bugün bizim de şöyle sizlere de bir göstereyim. Yukarıları şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Orada örümcek ağları olmuş. Onlar da inşallah birkaç gün içerisinde temizleyeceğim. Belki size video olarak da atabilirim. Belli olmaz yani. Şöyle gördüğünüz gibi burada yukarıda var arkadaşlarım. Şöyle tam şey köşede. Tam şurada işte.
Video çekerken de videoda tam belli olmuyor. O yüzden sizlere göstermek zorunda kalıyorum arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi işte. Benim günlük hayatım, günlük yaşantım bu. Sizler de şöyle hiç durdurmadan bugün çekmeye çalışıyorum. Neden durdurmadan çekmeye çalışıyorsun Oğuzhan diye soracak olursanız. Çünkü arkadaşlarım telefonun hafızası az. Şöyle bir de sizlere buradaki görüyor musunuz arkadaşlarım şu şekilde. Bu da beyaz beyaz açıyordu. Bu sene olur mu artık bilmiyorum, olmaz mı? Bir de sizlere şöyle sardunyamı göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum sardunyamı. Sizler de belki sardunya bakıyorsunuzdur değerli can ailelerim. Oruçla bizim aramız iyi gidiyor. Sizlerin inşallah iyi gidiyordur oruçlarla arası. Bizi öbür dünyada arkadaşlarım bu oruçlar kurtaracak. Şükürler olsun Rabbime. Hava bugün biraz daha sıcak ama olsun. Yapacak bir şey yok yani. Kokuları gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum. Akasya kokusuna benziyor birazcık da. Sizler belki sevmiyorsunuzdur akasya kokusunu. Ben gerçekten çok seviyorum. Bizim burada bir de balıklar için taş falan vardı. Balıklarımız da öldüğü için taşlar falan burada kaldı işte arkadaşlar. Sizlere <laughs> kuşlarımı anlatacaktım. Bizim işte kaç tane kuşumuz var? 4 tane kuşumuz vardı. Bir tanesinin adı bir filmde olan bir şeydi. 3 tanesinin adı değişik bir şeylerdi. İşte benimkilerin adı Boncuk'tu. 2 tane kuşum vardı. Bir tanesi işte içerideki arkadaşlarım. 3 tanesi öldü. İki tanesi hatta aynı günde öldü. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bir tanesi de bir gün arayla öldü. İşte şimdi tek bu evimizde kaldı. Onda da yine Boncuk arkadaşlarım. Benim niye sesim kuşlarımın adı Boncuk oluyor. Hepsinin adını Boncuk koyuyorum. Boncuk adını çok seviyorum galiba kuşlarda. O yüzden yani. İşte onlar da Boncuk arkadaşlarım. Gerçekten çok seviyorum ben kuşlarımı. Benim önceden de kuşlarım vardı. Onların da çoğunlukla arkadaşlar Boncuk'tu. Yine Boncuk, yine Boncuk. Her zaman Boncuk. Siz öyle yani arkadaşlarım. Sizlerin kuşlarının adını yorumlarda yazabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna varalım. Videomuz fazla uzun olmasın. Yüklerken çünkü arkadaşlar sorun oluyor. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlarım sizlere <laughs> şimdi söylemeyi unuttum. Bazı izleyicilerim işte Oğuzhan ağzını biraz açarak konuş demişler. Neden öyle demişler bilmiyorum. Şey için demişler galiba arkadaşlarım. Hani ben böyle hızlı konuşurken bazen sesim değişiyor ya, sizler de anlamıyorsunuz bazen. Onun için demişler yani. Yorumlarda söylemişti bir ablamız mı abimiz mi söyledi bilmiyorum. Hızlı konuştuğumdan dolayı da olabilir belki, bilmiyorum yani arkadaşlarım. Ben normal konuşmam her zaman böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Değerli can dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Ailem gibi görüyorum.